Tam çizgide bir kırmızı daha gördük. Hadi bakalım hayırlı olsun. 9 kişi kaldık. Ama bunun acısını çıkartacağım abi senden. Modric. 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 Dördüncü hakem. Son saniyelere girdik normal süre içinde. Neymar. Kaleci Ter Stegen çıktı. Boş kale. Muhammed Salah. Ronaldo boşta. Salla abi. Salla abi. 5-2. Topu şimdi kaptırdık arkadaşlar ve adam geliyor. Şu an geliyor, evet. Kalecimizle karşı karşıya Neymar. Durum 3-3. Abi olacağı bu. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün DLS 21'de 12. sezonda kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Sıcak sıcak taze taze DLS 21 bölümü sizlere çekiyorum. 23 Nisan günündeyiz ve 23 Nisan günü bugün oynayıp sizlere akşama yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız da kutlu olsun bu arada. Bossi, FC Bossi diye bir takım geldi. Bakalım böyle bol gollü, heyecanlı, çekişmeli, vurdalı kırdalı, 23 Nisan'a özel yakışır bir futbol, bir online karşılaşma sizlere izletmeye çalışacağız arkadaşlar. Kaleye Courtois'ı geri aldık. Alisson biraz yorulmuş. Onun yerine birazcık dedik Courtois oynasın abi. Yazık, adam küflenecek orada. Chiellini fırsat vermedik. Şimdi karşılaşmaya başladık arkadaşlar. Gerçi başlayalı 5 dakika oldu da biz çene yapacağız diye anca karşılaşmayı başlattık. Van Dijk var. Evet, ondan Ronaldo'ya. Modric. Chiellini. Kim var abi? Toni Kroos. Şimdi Kevin De Bruyne uzun bir pas düşüncesi. Defansın arkasına doğru Courtois. Courtois çıktı, topu aldı. Uzun oynadı. Cristiano Ronaldo'ya doğru her zaman olduğu gibi Messi. Ondan güzel bir çalım geldi. Önünde bir kişi daha var. Ondan da sıyrılırsa tehlikeli olabilir. Sıyrıldık. Ama arkadan gelip müdahale etti. Kaybettik abi pozisyonu. Ronaldo. Karşılıklı tehlikeli ataklarla geçti ilk 20 dakika. Şimdi tekrardan Ronaldo sıyrıldı. Yerde kaldı hocam. Artık kırmızıyı ver. Sarı mı? Ulan faul. Kaleciyle karşı karşıya kalacağım. Son adam. Kırmızı vermesi gerekiyor ya. Paul Pogba'ya güzel bir top. Ah be, ah be. Ter Stegen. Ya orada var ya. Önümde kalmaz diye gelişine vurayım dedim. Abi top önümde boş pozisyonda kaldım ama uzaktan vurduk. Boşuna beleşe harcadık. Sergio Ramos. Sergio Ramos'u kattık kadroya biliyorsunuz. Ama birazcık yükseltmemiz lazım. İlk 11'e koymamız için arkadaşlar. Biraz kondisyonunu falan yükseltmesi gerekiyor. Şimdi Ronaldo çapraz pozisyondan tehlikeli geliyorlar. Alexander Arnold uzaklaştırdı. Rahat bir nefes aldık Neymar. Neymar'la 3'e 3 gidiyoruz arkadaşlar. Tehlikeli yakaladık. Ama defans yerini alıyor. Neymar'dan mükemmel bir çalım. Şimdi Ronaldo'ya güzel bir pas. 1-0 be, dakika 35. İşte bu. 35 dakikadır yapacağınız bu abi. 35 dakikadır yapacağınız bu. Çok geç gelen bir gol.
Çekişmeli, bol gollü, heyecanlı dedik. Çekişmeli oluyor, heyecanlı oluyor ama bol gol olmuyordu. 35'te ilk golü bulduk. Ronaldo bu arada hemen ardından 2-0 dakika 38 ard arda. Gollerimiz ard arda geliyor. Cristiano Ronaldo izliyoruz. Golün tekrarını. Burada güzel sıyrıldı, kaldırdı topu gelişine. Cristiano Ronaldo Ter Stegen'i avlıyor arkadaşlar. 35'te 1-0, 38'de 2-0 yapıyoruz durumu. Dakika 40. Toni Kroos. Rakip ilk yarı en azından bir gol için bastırıyor. Offside mi abi? Evet. Offside'i gördük abi. Tabi buradan offside'ı yakaladık. 45 artı 1 dedi. 1 dedi mi o? Yanlış görmediysem. Bu arada riskli hatalı bir pas attık orada Courtois. Evet, 45 artı 1. Uzatmalara girdik derken son düdük geliyor arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. İkinci yarıya rakibimizin santra vuruşuyla başladık arkadaşlar. %10 takviyemizi basalım. Ne olur ne olmaz abi. 2-0'dan adam gelir şimdi. Çatır çutur bizi tokatlayabilir. Tehlikeli. Şimdi Chiellini riske girmedi, kaleci Courtois. Oynadık Pogba ile. Pogba indirdi Neymar'a doğru. Neymar. Boş pozisyondaki Ronaldo'yu gördü. Mükemmel bir ara pas Messi'ye geçer mi? Ah be, gelişine vurduydum oradan ama. Büyük ihtimal girmezdi de. Belli de olmazdı abi. Offside yok mu? Ronaldo offside yok. Eyvah, offside yok. Dakika 55, 2-1. Rakibimiz ilk golünü buldu. Erken dakikalarda buldu arkadaşlar. Erken dakikalarda bu golü bulduğu için izlettiriyor bir de golün tekrarını geçmiyor. Ve ümitleniyor arkadaşlar. Erken dakikalarda 2-1 yakaladığı için rakibimiz ümitleniyor.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Şimdi Van Dijk, Hazard anında yapıştırmamız lazım arkadaşlar. Fırsat vermeden anında yapıştırmamız lazım.
Poor defense on the ball.
Neymar, ah be sıyrılamadık.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Ah be sıyrılamadık var ya. Sıyrılsaydık var ya 3-1 şu an içten bile değildi arkadaşlar.
Really well played.
Van Dijk.
Confident pass.
Ondan Chiellini'ye. Chiellini. Mükemmel bir ara pas be Messi'ye. Messi'den mükemmel bir Neymar düşüncesi. Neymar sokuldu ceza sahasına. Kayarak müdahale. Ronaldo oynadık. 3 mü geliyor? Dakika 65. 3-1. Hat-trick yapıyor Ronaldo. Güzel bir gol oldu. O bizi izletmişti. Biz de kendisini izletelim. İzle kardeşim, bak nasıl oynuyorsun. Gördün mü? Abuk subuk yerlerde kayıyorsun. Ha, izle bakalım da gör kendini. Gör de utan. İlkay'ı oyuna aldık arkadaşlar. Takımımızda ilk defa forma giyiyor. İlk maçına çıkıyor. Sizlerin huzurunda. İlkay Gündoğan. Şimdi Chiellini geçti Messi'ye bir ara pas düşüncesi. Messi kalecimiz de karşı karşıya. Dakika 70, 3-2 oldu durum. Tehlikeli ve güzel geldiler. Organize geldiler. İzliyoruz. Burada güzel bir ara pas. Orada Chiellini boşa çıktı abi. Bir türlü tutamadık adamı ve durumu 3-2'ye getirdi. Güzel. Çekişmeli oluyor. Heyecanlı oluyor. Bol gollü oluyor. Tamam, tam istediğimiz gibi. Böyle bir de vurdulu kırdılı. Hadi abi Eriksen. İlkay. İlkay'a geçmedi top. Şimdi Pogba. Chiellini. Oyna abi. Oyna kardeşim Alexander Arnold. Ondan Ronaldo. Ondan Messi'ye güzel bir pas. Messi. İlerliyor, arkasında 5-6 kişi var. Solda Ronaldo boş top bekliyor. Ter Stegen çıktı Ronaldo'ya doğru, boş kale. 4-2 be. Dakika 79'da durumu 4-2'ye getiriyoruz arkadaşlar. Ronaldo 4. golünü atıyor bu maçta.
İzle kardeşim. İzle. Sen bize izletiyordun ya. Hadi bakalım izle şimdi. Heh, gördün mü? Bak böyle işte böyle oynuyorsun. Lionel Messi yerini Muhammed Salah'a bırakıyor. Kalan 10 dakikayı Muhammed Salah'la oynayacağız arkadaşlar. Şimdi Kevin De Bruyne. Ondan Ronaldo'ya geriye döndü. Tekrardan Kevin De Bruyne. Bir ara pas düşüncesi, Alaba girdi, pozisyonu bozdu Neymar. Neymar'dan sıyrılma çabası kaptırıyor. Sağ kanattan bindiriyorlar tehlikeli bir şekilde Bale.
He dribbles the ball forward.
Abi Bale az önce yedek değil miydi? Oyuna mı girdi o? İlkay. İlkay'a bir faul var hocam. Sarı kart. Sarı kart bile yok. Artı 5 dedi.
Minutes of stoppage time.
Dördüncü hakem, son saniyelere girdik normal süre içinde. Neymar. Kaleci Ter Stegen çıktı. Boş kale. Muhammed Salah. Ronaldo boşta. Salla abi. Salla abi. 5-2. 90 artı 5'te 5-2 oluyor durum. Güzel bir gol. Güzel bir gol.
Crucial.
Rakibimizin ümitlerini tamamen zaten bitirdiydik de burada fişi çektik abi. Bu golle fişi çekiyoruz. 5 golü de Ronaldo attı. Durumu 5-2'ye getirdik. Belki bir 6 olabilir mi? Hadi abi bastırın. Şimdi diyeceksiniz ki ne aç gözlüsün kardeşim. Bak geliyor, 6 geliyor. Ulan çalma be. Maçı bitirme be kardeşim. Bir 6'yı da atalım öyle. 6 vallahi geliyordu bak söyleyeyim ha. 5-2 kazanıyoruz arkadaşlar. Gollerin 5'ini de Ronaldo kaydetti. Güzel bir galibiyet aldık. Hızlı bir şekilde ikinci maçımıza geçiyoruz. Bonusumuzu da izledik arkadaşlar. Toplamda 114 altınımızı aldık. Geçelim abi. Bas abi hemen ikinci maçımız gelsin. Bakalım ikinci maçımızda neler yapacağız.
Welcome to this online game.
FC Korona.
Two teams are going head to head.
Bakalım. Korona bize bulaşmasın da abi. Ne olursa olsun.
Results minutes.
Koronadan uzak durun. Bu rakibimizden de uzak durmaya çalışacağız. İlk düdük geldi ve karşılaşmaya rakibimiz başladı. Kendi evimizdeyiz arkadaşlar. Bu arada farklı formalarla işte Bursa ile oyna diyenler var. İşte Şanlıurfa ile yok, Gaziantep'le oyna diyenler var. Hepsiyle oynayabiliriz. Yani linkleri varsa hepsiyle oynayabiliriz arkadaşlar. Tehlikeli geldiler. Pozisyonu bozduk. Umtiti.
Defending.
Şimdi Hazard. Hazard kaptırma be abi. Oyalanma. Çok, çok, çok oynadın topla ya. Chiellini.
With a tackle.
Yine kaptırıyoruz arkadaşlar.
Here's Ronaldo.
Çok enteresan başladık karşılaşmaya.
Pass down the wings.
Muhammed Salah. Ondan Cristiano Ronaldo bozduk pozisyonunu. Kime doğru? Yine rastgele bir pas attık. Messi. Tehlike geçmiş değil henüz. Hazard. Hala arkadaşlar adam bastırıyor ve hala çıkamadık defanstan buradan. Ronaldo. Geri ceza sahasına kalecimize karşı karşıya. İşte yedik abi. İşte yedik abi ya. Cristiano Ronaldo golü atıyor arkadaşlar.
Pleased with
Bir türlü çıkamadık oradan ya.
wonders for his confidence too.
Oradan bir türlü çıkamadık. Adam ilk 15 dakika boyunca full.
Ronaldo.
Oğlum ne yapıyorsun? Saçmalama ya. Saçma sapan top oynama kardeşim. Ne kayıyorsun orada ya? Ulan sen bekle görürsün. Bak şimdi beni sinirlendirdin. O kaymadan sonra beni sinirlendirdin. Al. Şu bir avantaj tamam. Şu kaymayı sen bir al önce. Ronaldo. Hazard. Offside. Offside abi. Offside. Neymar. Lan offside yok mu? Oha. Oğlum offside değil miydi o? Vallahi ben offside diye uzaktan vurdum ya. Püh.
Tüh be. Tüh be kardeşim. Boş pozisyon harcadık. Beleş pozisyon harcadık ya.
Aim towards a penalty spot.
Ronaldo'ya doğru. Ronaldo vurdu kafayı. 1-1 be, işte bu. Dakika 25. Telafi ettik abi. Boş pozisyonu, beleş pozisyonu bedavaya hiçe harcadık ama bu korner golüyle bu hatamızı telafi ediyoruz.
Nobody in the penalty replay will give us a closer look.
Hadi.
Goal has changed the shape of the game.
Can gelsin abi, can gelsin. Şöyle bir kayalım.
Very, very timed challenge.
Ya öyle kayılmaz, böyle kayılır işte. Az önce kayıyordun ya. Öyle kayılmaz, böyle kayılır dostum. Alaba. Ondan Messi'ye.
Really fluid passing on display.
Messi. Sıyrılma çabası, sıyrıldı birinci rakibinden. Oynadı şimdi Neymar'a.
Striker picks it up.
Neymar.
He's onside here.
Ronaldo'ya doğru. Yine kalecimizle karşı karşıya kalıyor. 2-1 dakika 32 anında cevap verdi adam. Korona. Abi korona böyle bir şey işte. Yapacak bir şey yok yani.
All the players have finished celebrating and they're back underway.
Messi. Santra'yı kullandık. Durum 2-1 gerideyiz kendi evimizde. Neymar. Adam güzel oynuyor. Aslında çok da güzel oynamıyor da biz çok saçmaladık bu maçta.
Distribution.
Yani maçın başında çok saçmaladık arkadaşlar ve acayip boşluklar veriyoruz defansta.
Oh, well-timed tackle. Here's Ronaldo.
Yani adamın gerçekten çok güzel oynadığından değil yani.
Salah.
Ha, hakikaten güzel oynayanlar var ama bu normal oynuyor. Bizim kendi saçmalığımızdan şu an 2-1 gerideyiz.
Play.
Öyle söyleyeyim. Messi. Bak görüyor musun? Kaptırıyoruz mesela burada.
You've got to admire skill like that.
Çok oynuyoruz abi topla. Ayağımızda çok bekletiyoruz. Şimdi orada kaptırmasak, pasımızı versek, ilerlesek belki şu an 2-2 idi.
Alaba.
Bilemeyiz. Ama demek istediğim bu yani.
Neymar. Oh, determined challenge there.
Kendi hatamızdan, kendi abuk subuk oynamamızdan dolayı. 45+2 dedi.
Finds his teammate.
Sadio Mane her an son düdük gelebilir. Kayarak müdahale orada. Topu alabileceğiz mi? Kaleciye kadar geldi. Ter Stegen uzaklaştırdı. Kaleciye kaydık.
Challenge there.
Kaleciye kaydık. Kırmızı mı?
Well, he's going to be off.
<laughs> Şaşmaz abi ya.
It's a straight red.
Şaşmaz. Yemin ediyorum. Bakın. Dün bir tane video harici evde kendim otururken bir tane maç oynadım arkadaşlar. Neyse ilk yarı bitti. İkinci yarıda anlatacağım. Messi'nin vuruşuyla ikinci yarıya başladık arkadaşlar. Ne diyorduk? Dün video harici bir tane maç oynadım.
All that in the second half.
Yani bir tane değil, bayağı maç oynadım da maçın birisinde adam benim kalecime bu şekilde tam 3 kere kaydı arkadaşlar. Messi bu arada sıyrıldı. Girdi ceza sahasına.
Unstoppable with the ball.
Ah be, ah be, Alba fırsat vermedi buna. Şimdi Mane 3 kere kaydı abi adam. Söylemek istediğim o. Yemin ediyorum sarı kart bile görmedi. Bak ben bir kere kaydım.
Now Ramos.
Kırmızıyı yapıştırdı Ronaldo'ya. Şimdi Sergio Ramos. Ama bunun acısını çıkartacağım abi senden.
Now this could be costly.
Modric. Modric.
Great technique.
Modric.
Clearer than he
Modric. Modric. Dakika 58. 2-2 oldu durum. Modric kendi bile inanamıyor abi şu an attığı gole. Modric.
of that great goal.
Boş pozisyonda ilerledi, kaldırdı topu. Gelişine mükemmel bir vuruş. 90'a doğru. Durumu 2-2'ye getirdik dakika 58'de.
Celebrations are over. The ref starts things up again.
Güzel. Ronaldo 2-1 geride kapattık ilk yarıyı bu arada biliyorsunuz.
Really good passing now.
Şimdi Luka Modric.
The team swap possession again.
İkinci golün ismi Luka Modric.
It's with the striker now.
Messi'den Neymar'a mükemmel bir pas. Sıyrılırsak tehlikeli olabilir. Neymar sıyrıldı. İkinci rakibinden kaleciyle karşı karşıya, Ter Stegen'i avladık. 3-2 be. İşte bu, yapacağınız bu arkadaşlar. 3-2. 2-1 geriden gelip 3-2 öne geçiyoruz. Golün ismi Neymar. İzliyoruz golün pozisyonunun tekrarını. Oğlum golün pozisyonunun tekrarını ne ya? İkide bir bu kelimeyi söylüyorum. Golün tekrarını izliyoruz.
Now 3-2.
Bitti yani. Messi sağ kanada oynadı şimdi Alba. Dakika 65'ler 3-2 öne geçtik. 2-1 geriden gelip.
Rakibimiz biraz hırslandı. Mbappe gol arıyor. Mane. Mane'den Mane'ye. Tehlikeli. Tehlikeli bir pas oldu orada. Alisson çıktı.
That will be the goalkeeper's ball.
Topu alıyor arkadaşlar. Bir Chiellini ile bir Courtois ile bir Alisson'la. Şimdi Sadio Mane.
Here's Mane.
Chiellini. Sağ kanatta Alexander Arnold.
Well,
Ondan Luka Modric'e. Luka Modric kaptırıyor abi. Bak görüyor musunuz?
he showed a bit too much to the opposition there.
Yine topla çok oynadığımız için kaptırıyoruz.
It's Messi with the ball.
Bak görüyor musunuz? Bak bak. Hep kendi hatamız arkadaşlar. Bak sıyrılamıyoruz. Dönemiyoruz. Ya yüzümüzü şu kaleye bir türlü dönemiyoruz ya. Mbappe orada kendi yaptığımız bir abuk subuk aptallıktan topu şimdi kaptırdık arkadaşlar ve adam geliyor.
Lovely bit of skill there.
Şu an geliyor, evet. Kalecimizle karşı karşıya Neymar. Durum 3-3. Abi olacağı bu.
They've got the equaliser.
Yani bu kadar oyalanırsan kardeşim adam atar.
Great goal there. Hoping to add more to his tally now.
Böyle kontraya kalkar.
Time for a fresh player to enter the fray.
Kontra atakta defansımızı zayıf yakalar ve bu şekilde çakar abi.
They're kicking off after that goal. Will they change their approach to this match, though?
2-1 geriden 3-2 öne geçmişsin. Top çevir kardeşim. Ne oyalanıyorsun? Şimdi Neymar'a bu arada mükemmel bir top. 4 mü geliyor arkada 2 kişi.
And he stayed onside.
Neymar kaldırdı, kaleci karşı karşıya. 4-3 be dakika 87.
He scored a brace.
İnanılmaz bir şekilde öne geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada 10 kişi oynuyoruz. 10 kişi. Bilmeyenler varsa, unutanlar varsa hatırlatalım yani. 10 kişi.
Time for a fresh pair of legs here now.
Kevin De Bruyne'i oyuna aldık.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Şimdi rakibimiz kullandı santrayı. Dakika 88, 89, 90'lara kadar geldik.
Here's Mane. It's Messi with the ball.
Şu an 90 artı 3 dedi hakem.
And we're entering stoppage time now.
Güzel bir ara pas geldi. Kevin De Bruyne kayarak müdahale, serbest vuruş.
Oh, he's onside. Oh, that's a foul.
Tam çizgide. Bir kırmızı daha gördük.
Can be no complaint.
Hadi bakalım hayırlı olsun.
A straight red.
9 kişi kaldık. Ama maçın büyük bir kısmını bir kişi eksik oynadık.
Here's Messi.
Bu şekilde oyuncuyu oraya koyalım. Eyvah, pas attı.
He goes for goal, and it's there just in the nick of time. His teammates got in to start the celebrations.
Mbappe ile 90 artı 3'te. Güzel bir gol atıyor.
Great goal there.
Güzel bir düşünce.
Well, let's take another look at that.
4-4 abi. Abi o kadar fırsatlar elimize geçti ama iki kırmızı kartla oynuyoruz.
We're back underway, but how will this team respond? Get it back inside.
Son düdük geldi, 4-4 bu karşılaşmadan beraberlikle ayrılıyoruz arkadaşlar.
Oh, fantastic.
Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, güzel bir galibiyet aldık. 5-2 ve 4-4 berabere kaldık. Biliyorsunuz 10 kişi oynadık. Hadi birisi son saniyede gördü. Maçın büyük bir kısmını 10 kişi olarak tamamladık. Normalde 9 kişi bitirdik karşılaşmayı ama güzel. 4-4 ve 5-2'lik iki tane güzel bir maçımız vardı. Böyle çekişmeli, bol gollü, heyecanlı, vurdulu kırdılı, böyle kırmızı kartlı falan. Tam böyle istenilen zevkli karşılaşmalardan ikisi oldu, öyle söyleyeyim. Bu arada açıklama kısmında sizler için yeni sıfırdan Discord açtık arkadaşlar. Discord'a bekliyoruz. Discord'da güzel beraber oynayacağımız karşılaşmalar olacak. Sizlerle, yani takipçilerimizle yapacağım maçlar olacak. Oradan beraber haberleşeceğiz arkadaşlar. Bu arada Discord'dan bana Atmış olduğunuz güzel golleri gönderebilirsiniz arkadaşlar. Burada sizin bana göndermiş olduğunuz golleri yayınlamak istiyorum. Ayrıca de Discord'da irtibat halinde olursak arkadaşlar, benimle maç yapmak isteyen arkadaşlarımız oradan irtibata geçip mesaj atıp veya haberleşip ona göre beraber karşılaşmalarda yapabiliriz. Discord linki açıklama kısmında ve yorumlar kısmında olacak arkadaşlar. Onu bilgisini sizlere vereyim. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmazsanız sevinirim. Yarın başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.